2025 Puskas ödülünü alan Santiago Montiel'in golünü başka hangi yıldızlar atabilirdi?
Bir kere Montiel'in golünü izlemeyenler izlesin. İnanılmaz bir gole imza attı. Adayları duyalım.
Harry Kane.
Şimdi Montiel'in golü ceza alanı dışından rövaşata ile atılmış bir gol. Yani Harry Kane'in o vuruşu yapabileceği çok gözümde canlanmadı. Bence atamaz.
Gyökeres.
Atar mı atamaz mı bilmiyorum ama o fizik gücüyle dener mi dener. Bence Gyökeres atar diyeyim ya.
Robert Lewandowski.
Ceza alanı içerisinde çok estetik gollerini biliyoruz Lewandowski'nin ama ceza alanı dışından o vuruşa kalkar mı? Onu dener mi? Kafamda bir soru işareti. Onun için Lewandowski atamaz.
Lamine Yamal.
Lamine Yamal ceza alanı dışından genelde sola çekip sol ayakla sağ kanattan gelip sola çekip soldan vurmayı tercih ediyor. Çoğu kez de bu şekilde goller attı. Yani ceza alanı dışından Lamine Yamal'ın rövaşatayla öyle bir gol atması bana çok gerçekçi gelmiyor açıkçası. Lamine Yamal atamaz.
Vinicius Junior.
Vinicius Junior burada atar mı atmaz mıdan daha çok bence dener mi sorusu yanıt bulmalı. Vinicius Junior dener mi? Dener. Deniyorsa da atsın bir zahmet, atar diyelim.
Lautaro Martinez.
Dener ve atar.
Cristiano Ronaldo.
Denemişliği var, atmışlığı var. Daha da estetik, daha da enteresan birçok golü var. Ronaldo atar.
Cole Palmer.
Ya Cole Palmer deneyebilir belki ama denemeyebilir çünkü yani çok uğraşacağını düşünmüyorum öyle bir vuruş için. Onun için Cole Palmer atamaz.
Kylian Mbappe.
Mbappe atabilir. Çağrı Davran.
Peki Erman, Lionel Messi.
Lionel Messi'nin oradan öyle bir vuruş deneyeceğini hiç düşünmüyorum. Bence atamaz.
Ve son olarak Zlatan İbrahimovic.
60'lığı var. Daha güzelini, daha uzaktan 60'lığı var. Yani Montiel'in golünün tıpkısını, belki daha zorunu Zlatan İbrahimovic zaten attı. Benim düşüncelerim bu şekilde. Sizlerin fikirlerini de hemen aşağıda yorum kısmına bekliyorum.